Ne olacak bu Fener'in Hali kanalına hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır bir video çekmemiştim. Fenerbahçe'nin Nordsjælland ve e, en sonki galibiyetini değerlendirmedim ligde aldığımız Alanyaspor galibiyetini. Aslında e, kısa bir değerlendirme de yapıp şu anda Başakşehir maçının hemen öncesinde çekiyorum bu maç, bu videoyu. Şu anda saat yedi buçuk, maça yarım saat var. Ee, biraz hasta olduğum için bu ara video çekmedim. Biraz da yoğun bir dönemdeyiz. Şimdi e, şöyle hızlıca bir değerlendirme yapmak istiyorum. Fenerbahçe'nin öncelikle Alanyaspor maçını değerlendireceğim. Alanyaspor maçında hiç pozisyon vermedik rakibe. Şansına ayağına çarpan bir topun Livakovic'in çıkardığı bir pozisyon var kornerden gelen. Onun dışında herhangi bir pozisyona girmedi Alanyaspor. Fenerbahçe çok dirayetli durmuştu. Ve e, genel yorumları dinlediğimde hem yorumcuları hem de e, sosyal medyadaki paylaşıların altına yazılan taraftar yorumlarını okuduğumda şunu fark ettim. İrf ve gazete manşetleri vesaire haberlerde hep İrfan Can'ın yükselen performansından bahsediliyor. Doğru, İrfan Can, ben zaten ilk videomda dahi söylemiştim. İrfan Can bu takımın olmazsa olmazı diye. Ancak İrfan Can repertuarına çok ayrı bir meziyet katarak geldi. Bu yine önceki videolarımdan birinde paylaştığım şuydu. Ee, tersten içeri kat ederek yapılan arka direk bitiriciliği. Yani bunun örneklerini Antalyaspor maçında da gördük. <clears throat> En son Alanyaspor maçında da gördük. Ceza sahası içinde daha fazla yer alan bir İrfan Can Kahveci var. Şimdi şöyle bir olgu var. Fenerbahçe önceki İsmail Kartal döneminde oyunu sağ tarafa direkt İrfan Can'ın üzerine yığarak o taraftan kuruyordu. Tersten bindirmeleri Rossi yapıyordu. Şu anda tam tersi, Tadic üzerinden kurulan bir oyun. Tersten İrfan Can'ın katkısı. Ben aslında sezon başında Tadic'in içeriye kat etmesini e, düşünüyordum daha çok. Çünkü skorer özelliği çok daha fazla ceza sahası içinde bir oyuncuydu. Ama bu yöntem, yani bu e, dizilişi, bu hücum planını uygulamıyor Fenerbahçe. Onun dışında şu anda uyguladığımız yöntem direkt Tadic sol kanattan daha çok hücumu olgunlaştırıp merkezden ve tersten İrfan Can'ın bindirmeleriyle, arka direk koşularıyla veya ceza sahası koşularıyla e, skora gitmek oluyor. Fenerbahçe bu hücum varyasyonunu en çok kullanıyor.
Bunda da en büyük pay aslında Ferdi'nin e, Tadic'le arkalı önlü oynaması olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle tek tek oyunculara bakarsak ve yorumlardan Tadic'te genel bir performans düşüklüğü olduğu söyleniyor. Buna kesinlikle katılmıyorum. Tadic üzerinden direkt oyun kuruluyor. Tadic topu yani çok bir maçta en az beş altı kez rakibe sırtını dayayıp orada topu tutup Fred'e, Dzeko'ya veya e, Ferdi'ye aktararak oyunu olgunlaştırdığını görüyoruz. Yani Tadic biz skor beklemek sadece bir oyuncudan, yani skor üzerinde değerlendirmek, ceza sahası et, et, e, etrafındaki etkisi üzerinden değerlendirmek yanlış olur diye düşünüyorum. Tadic çok verimli. İşte daha önceki İrfan Can'ın oynadığı, önceki İsmail Kartal dönemindeki İrfan Can Kahveci'nin rolünü şu anda Tadic aldı. Rossi'nin rolünü İrfan Can aldı gibi bir durum var tersten bindirmeyle. Aslında bu biraz da şöyle güzel olabilir. Cengiz Ünder de bu sistemde skor üretebilir bu şekilde takıma döndüğünde. Ama şu anda hala güzel, yani şu işleyen sistem benim çok hoşuma gidiyor. E, Szymański'de durgunluk var diyor, diyorlar e, ki ben bunu yine daha önce de söyledim. Aşırtma gol attığı o Ankara Gücü e, ya da Samsunspor. Evet, Samsunspor deplasmanında da söyledim. Ankara Gücü deplasmanında da söyledim. Efe Szymański'de düşüş var. Çünkü orta sahada o şeyi gelip topu almıyor. Hücum kurulumuna, yani, e, hücum değil, direkt oyunun kurulumuna katkı vermiyor. Artı rakip yarı alana oyunu yığdığımızda, üçüncü bölgeye oyunu yığdığımızda da set oyununda yer almıyor. Sadece bitirici özelliğini kullanarak oralarda var oluyor. O yüzden e, bunu kullanamadığı takdirde bu sefer de performans düşüklüğü oluyor. Bu yönlerini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu yönünü geliştirmezse rotasyonla Mert Hakan'a rol verebileceğini düşünüyorum. İsmail Kartal'ın, Mert Hakan'ın da e, direkt İrfan Can Kahveci'yi nasıl beslediğini, İrfan Can'la beraber birbirlerini nasıl beslediğini çok iyi biliyoruz zaten önceki dönemden. Bu şekilde olursa çok daha güçlü olabilir. Hatta e, Fred çok çok övülmesine rağmen oyunu oraya yığdığımızda, set kurduğumuzda direkt o tiki taka özelliğini kullanmadığı için bilmiyorum diyorum. Hani belki tekrar bir Crespo Zayt Mert Hakan'a göreceğimiz haftalar bile olabilir diye düşünüyorum. Ya da İsmail E, Zajc, Mert Hakan'ı görebileceğimiz dönem de olabilir diyorum. Bunlar benim için sürpriz olmaz. Ama şu anda İsmail Kartal'ın bunu yaparak taraftarın tepkisini göze almayacağını düşünüyorum. İleriki süreçte pe-, diğer oyuncuların performans düşüklüğüne bağlı olaraktan buna dönebilir diye düşünüyorum. Ama <clears throat> e, umarım bu performans düşüklükleri puan kaybıyla neticelenmez diyerekten, e, diğer noktaya geçeyim. Şu anda yine ilk videomda bahsettiğim bir konu vardı. Ferdi Kadıoğlu ilk defa İrfan Can'la arkalı önlü oynayacak. Keşke yanlarında bir de Mert Hakan olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. Orayı bence nakış gibi işleyebilirlerdi. Yine de Mert Hakan olmasa bile Ferdi, is-, e, Ferdi ve İrfan Can Kahveci'nin orayı işleyeceğini düşünüyorum. Jayden Oosterwolde ile Tadic'in de sol kanatta iyi iş yapacağını düşünüyorum. Şu anda Başakşehir maçı öncesinde. Maça da, e, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. yirmi dakika civarında bir süre kaldı. E, maç sonrasında da bir değerlendirme yapmak istiyorum direkt sıcağı sıcağına. Ama dediğim gibi yani Fenerbahçe bence en büyük sorunu oyun kurulumu ve oraya ku-, yığdığında şu anda o set hücumunu biraz daha eksilttik gibi geliyor bana. Biraz daha bireysel, e, yani seti bireysel yeteneklere bağlı diyeyim. Daha kurgu özelinde işler yapabiliriz. Bazı şeyler gösterdi birkaç kez. O Tadic'in iç ku-, kulvara gelip koridoru açtığı veya iç koridorda destek koşularını gördüğü pozisyonları gördük. Fenerbahçe bunları yapmaya başladı. Gol de zaten oradan gelmişti. İçe kat etti. O, e, şu anda güncel tabirde half space denilen bölgede topu İsmail'den alıp tekrar yine ona aktaracaktı zaten. Biraz indirildi ve devam etti. Top yine İsmail önünde kaldı. Ama o hamleleri görüyoruz. Yine, e, Szymański'nin penaltı beklenilen pozisyonundaki içe direkt, e, verdiği pas, Dzeko, Fred, Szymański üçgeni gibi. Bu, e, devamlı kullanılabilecek bir hücum seti midir bilmiyorum ama Fenerbahçe kullanım sayısını arttırdı diyebiliriz. Devamlı sete dönüştürür belki diye ve setlerini güçlendirir diye umut ediyorum. Hatta, e, kanattan bindirmeyle yayda bekleyen Szymański üç kez gördük maçta.
Ee, bu çok güzel bir silah. Szymański zaten bu alanlarda çok etkili oluyor. Birkaç kez takıldı. Ee, iki kez defanstan sekti. Bir kez kaleciye takıldı. Bir kez de auto vurdu. Olur. Yani bir muhakkak yine gollerine devam edecektir diye düşünüyorum. Diyeyim, video bu şekilde kısa keserekten Fenerbahçe Başakşehir maçında inşallah hayırlı güzel bir sonuç elde ederiz diyorum. Ve buna da inanıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.